Herkese selam arkadaşlar. İngiltere'de özellikle Londra'da ev kiraları çok pahalı biliyorsunuz. Konaklama sizin en büyük masrafınız olacak. Ama bu videoda ben size bir tane alternatif göstereceğim. Bot evde yaşamaya ne dersiniz?
Evet, bu bölüm İngiltere'de kiralar çok pahalı diyenlere alternatif bir çözüm olarak gelsin. Teknede yaşam. Kulağa nasıl geliyor? Çok havalı ama sanki aynı zamanda zorlukları varmış gibi. İngiltere'de birbiriyle bağlantılı kanalların uzunluğu 3200 kilometreymiş. Kafada canlandırmak için size şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasındaki uzunluk 1565 kilometre. Böyle düşününce İngiltere'nin her yerinin kanal ağlarıyla sarıldığını daha iyi anlıyoruz. Ticaret ve ulaşım için yapılan bu kanallar günümüzde daha çok kenarında yürüyüş yapmak veya kafelerde bir şeyler yemek gibi güzel vakit geçirmek için kullanılıyor. O zamanların yük taşımak için kullanılan botları ise şu anda ev olarak kullanılıyor. İngiltere'de yaklaşık 15.000 kişi bu bot evlerde yaşıyormuş. Ben de kanaldan geçerken hep bot evde yaşam nasıl acaba diye merak ederdim. Şimdi Poyraz'ın teknesine yani evine konuk oluyoruz.
Poyraz! Poyraz! <laughs> Evine misafir geliyor. Kabul ediyor musun?
Evet, kabul ediyorum.
<laughs> Okey.
Buyurun
Geliyorum. Dur şimdi ben buradan bir düşmeden geleyim de.
Evet.
Okey.
Dikkat.
Okey.
Hemen tekneyi gezdireyim size. İçeriği küçük ve dar beklerken bayağı geniş bir alan karşılıyor beni. Teknenin boyu 15 metre, genişliği ise 2 metre. Yatak, mutfak ve oturma alanı ile tuvalet, duş her şeyi mevcut. Isınma soba ile oluyor. Ancak isterseniz kalorifer sistemi de taktırabilirsiniz.
Poyraz, İzmir Yaşar Üniversitesi Müzik Bölümü Caz Bateri mezunu. Mezun olduktan sonra İstanbul'a yerleşince klip yönetmenliği tarafına yönelmiş. 1 Şubat 2019 yılında da Ankara Antlaşması ile İngiltere'ye yerleşmiş. 6 ay sonra ise bu tekneyi satın almaya karar vermiş. İşlerini böyle güzel bir çalışma ortamında yaratıyor. Çalışmalarını ve tekne yaşamını ise YouTube kanalında ve sosyal medyasında paylaşıyor. Ben de linkleri videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Tekne hayatı nasıl, zorlukları var mı, ev ile karşılaştırdığımızda avantajları daha mı fazla ve maliyeti ne kadar, kanalda güzel bir gezi esnasında konuşuyoruz.
Bugün Poyraz'la birlikteyiz. Teknesine konuk oldum. Daha doğrusu evine diyeyim aslında. Hava da harika. 28 derece, güneşli. Londra'da böyle bir hava görmek gerçekten çok nadir oluyor. Şu anda biz neredeyiz? Hackney Wick'ten nereye gideceğiz?
Aynen. Homerton'da yer bulmayı düşünüyoruz ama şanslıysan.
Homerton'a doğru gidiyoruz. Tekne almaya nasıl karar verdin Poyraz?
Valla şimdi <laughs> evet.
Tamamen duygusal, tamamen duygusal. <laughs> Her şey paraya bağlı.
Birazcık öyle. Bu yaşantıyı seviyorum tabii. Ya şimdi bu yaşantı zaten sevilmeden yapılacak bir şey değil. Hakikaten tekne hayatının zor yanları var. Ama Londra'nın da tabii zor yanları var. O da kiraları gibi. İşte ben de bundan kaçmak için farklı bir yöntem buldum ve o sebeple de tekne almaya karar verdim. Birkaç yıl içerisinde odaya vereceğim para yerine bu teknenin borcunu ödüyorum ve kendini amorti edecek. 3 yıl içerisinde.
Peki teknede yaşam nasıl? Herhalde bu senin de ilk deneyimin olacak, oluyor yani.
Oluyor, aynen, aynen.
Peki nasıl? Hani zor mu? Hani bir kere zaten yerin çok dar.
Hı hı.
Ondan sonra ısınma problemi var. Elektrik, su, duş alma, sürekli bir de yer değiştirmen gerekiyor. Nasıl, avantajları mı, dezavantajları mı daha fazla?
Ya avantajları yani binlerce poundunuz olsa bile yaşayamayacağınız güzellikte şeyler. Yani bugün mesela bu nehirde, bu güneşli havada gel içeceklerimizi içip seyahat edebiliyoruz.
Hı hı. Zaten şu anda hiçbir yani şikayetim yok. Kimsenin de şikayeti olamaz herhalde.
<laughs>
Yani hava güzelken zaten ben çok güzeldir eminim ama kışın nasıl oluyor?
Kışın zor. Şimdi ben tabii sobayla ısınıyorum. Soba tabii her gece onu yakmanız gerekiyor. Doğru şekilde planlamanız gerekiyor ki sabaha karşı sönmesin. Çoğu zaman da siz uyuduğunuz için sabaha karşı sönüyor soba ve birazcık soğuğa kalkıyorsunuz. Ha, mesela şu oluyor zorluklarından biri. Şimdi her zaman Zone 1, Zone 2, Zone 3 bölgesinde olamıyorsunuz. Çünkü yıllık 25 mil gibi bir mil tamamlamanız gerekiyor her 14 günde bir giderken. Ve bazen de Heathrow Havalimanı'na yakın, yani şehirden daha uzak bölgelerde olmanız gerekiyor. Yılın birkaç ayı, o zamanlar yine tabii şehre ulaşmanız da zor oluyor.
Peki şeyi yani elektrik, su, onları nasıl hallediyorsun? İşte tuvalet, banyo.
Elektrik, su ve tuvalet olayını, elektriği 600 wattlık solar panellerim var. Tuvalet için de 2 tane kaset tuvaletim var. Bana 14 günlük yetiyor. Suyum da 700 litre su tankım var. Yani şöyle, solar paneller güneşli havada yetiyor. Tuvalet ve su da 14 gün yetiyor. Her 14 günde bir yer değiştirirken bunları şey yapıyorum. Suyumu doldurmak ve tuvaletleri dökmek durumundayım. Şu anda zaten yıkanmak için cime gidiyorum veya hakikaten eski usul şeyde ısıtıyorum.
Aa! Ha, su kaynatıp ısı.
Aynen, su kaynatıp böyle ısıtıyorum. Yani aynen bayağı lüksten şey yapmış.
Biraz zor. <laughs>
Ama bunun çözümleri var bu arada. Yani tam bir kalorifer sistemi taktırıyordum.
Hı hı.
Korona tabii devreye girdi. O olsaydı rahat rahat şey yapacaktım. Çünkü tank 700 litre, o zaman su yetiyor. Bu paneller içinde 4 tane de aküm var.
Hı hı.
Aküler işte Benim bütün gün edit işlerimi aslında götürüyor diyebilirim yani bilgisayarda çalıştığım şeyleri. Kışın tabii biraz zor bu arada. Evet. Denemek istiyor musun?
Ay ben de peki ne yapacağım?
<laughs> Bıraktım. <laughs> Hafif, şimdi hafif sağ yap buraya.
<gasps> Ne yapacağım?
Çek.
Sağa.
Hafif sağ, biraz daha, biraz daha.
Sağ. Sağ.
Biraz daha, evet.
Kendim mi sahibi bunu?
Kendine böyle, ha, böyle sağ. Tamam, bekle.
Hı.
Bekle, hiç bozma. Çok güzel. Şimdi 15 metre hareketlerimizi 3-5 saniye öncesinden planlamamız gerekiyor.
Ben zaten ama peki önünü ben zaten göremiyorum.
Önünü gör. <laughs> Aynen. Tamam. Şimdi hafif sol yap.
Ay sol dediğim böyle.
Burası, evet, evet, evet. Yani bu ters etki ediyor. Sen sol yapınca sağa gidiyor, sağ yapınca sola gidiyor.
Anladım. Anladım.
Devam et.
Ya beni bırakma burada.
<laughs>
Ay git Allah böyle yap. Peki sen kullanmayı biliyor muydun?
İşte bilmiyordum ve tam böyle bir durumdaydım.
Sen kullanmayı bilmeden nasıl cesaret ettin böyle bir şeyi?
<laughs>
Nasıl bu kadar büyük bir şeyin altına girdin? Yani biraz kocaman bir tekne yani bu.
Ya ben şimdi zannettim ki <laughs> ben şimdi eski motorcuyum ve araba kullanıyorum yani uzun yıllardır. Dedim ki yani bir tekne yani 3-5 mil gidebiliyor ha.
Ne kadar zor olabilir ki?
Yani ama tabii ki 15 metre olunca işler değişiyor ve önünde de bunun pervane yok. Sadece bu.
He.
Şimdi geri geri gitmede veya durduğunuzda rüzgarda çok gerçekten şey hareketler var. Aa, burada.
Ben burada daha önce oturmuştum.
Hadi ya, işte Number 9 tam olarak burada 3 ay kaldım. Şu teknenin olduğu yerde. Evet.
Ha, ben buraya daha önce şeye geldim ya, öyle oturmaya falan gelmiştim.
Ha.
Gördüğümüz mekan da burası. Geçtiğimiz kanalın çevresinde o kadar güzel yerler var ki. Hackney Wick'e yolunuz düşerse buraya da uğrayın.
Peki mesela 14 günde bir yer değiştirmen gerekiyor dedin. Değiştirmezsen ne oluyor? Ceza mı kesiyorlar sana?
Evet, şöyle ki benim burada şey var, plakalarım var, plakam var daha doğrusu, aynı araba gibi ve o plakayı sürekli buradaki nehir polisleri takip ediyor, kontrol ediyor.
Kontrol ediyorlar. Ha.
Bir yıl içerisinde 3 uyarı alırsanız o zaman da yıl sonunda diyor ki sana 12 aylık lisans yok, 6 aylık var. Sonra diyor 3 aylık var ve sonra sen artık nehirde barınamazsın diyor. Kurallarımıza uymuyorsun diyor ve seni.
Peki ceza yedin mi hiç?
Yok, uyarı aldım tabii ki. Yani 14 günü bazen 15 gün yapıyorsun o iş dolayısıyla.
He.
O zaman uyarı aldım ama çok önemli değil. 1-2 uyarı.
Ondan bir şey olmaz.
Peki yani ehliyete falan ihtiyacın var mı bu tekneyi kullanmak için?
Yok, yok. Herkes yani şu an sen de alıp bir tane tekne kullanıp hemen <laughs> yaşamaya başlayabilirsin.
Öyle. <chuckles> Süpermiş. Ama bilemiyorum, ben cesaret edemem yani böyle bir şeye.
<laughs>
Londra'da, yani Londra'nın dışında başka bir yere böyle gidilebiliyor mu serbestçe, yoksa izin falan mı alman lazım? Gittin mi bir yerlere Londra dışında?
Gittim gittim. Çok güzel bir tur yaptık. Yani bir de zorluydu.
He.
Zarife diye bir arkadaşıma bir tekne satın aldık.
Hı.
Tekne Birmingham'daydı ve Birmingham'dan buraya 15 gün seyahat ettik. Yaklaşık 200 tane kapı geçtik ve İngiltere o kadar güzel bir yer ki yani kanal ağları, bağlantıları İskoçya'ya kadar gidebiliyorsunuz.
Bağlantılı yani. Wow, gitmeyi düşünüyor musun?
<laughs> Aynen. <laughs> Bilmiyorum.
Bak düşünüyorsan ben varım ha. Ben varım. Ben varım, gidebiliriz yani.
<laughs> Şöyle ki 200 tane gate geçtik. Gate demek su seviyelerini ayarlayan kapılar ve yok yok, geçmeyeceğiz.
Şu anda geçecek miyiz? Gate'ten geçmeyeceğiz. Aa.
Her gate 30 dakika sürüyor. Yani 30 çarpı 200 ve onların bir de işçiliği var. O kapıları açıyorsunuz, tekneyi önce yanaştırıyorsunuz, bağlıyorsunuz.
Ha evet.
O daracık tek kapıdan bu botun ölçüsünde girebilmeniz gerekiyor. Tabii ondan döndükten sonra benim artık kaptanlık şeyim. <laughs>
Bak şimdi konuyu değiştirdim. Ben onu başka bir soru sormuştum. İskoçya'ya kadar gidilir. Gidelim mi peki? <chuckles>
Hayır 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 işte.
Hayır.
Ya buralarda gezebiliriz. Ben bir daha o turu yapmayabilirim.
Ha, hayır. Peki biz şu anda kaç kilometre hızla gidiyoruz?
<laughs> 3 mil gibi.
3 mil. Yani bu maksimum ne kadar hızla gidebiliyor?
3, 5, 6 yani 5 mil 6 mil de gidiyor. Yani gidiyor aslında 10 mil falan gidiyor da kesinlikle dalga oluşturduğu için buradaki yandaki botları rahatsız etmemiz gerekiyor.
Ha.
Çünkü ben aynı benim olduğu gibi onların da evi ve evimde çalışırken bir anda biri hızlı geçtiğinde ben de ona çıkıp yavaş ol demek istiyorum.
Ha. Konuyla bağlantılı bir şey soracağım. Ev falan filan dedin. Mesela şimdi yoldan geçenler falan böyle durup senin teknende fotoğraf çekiyorlar mı? <chuckles> Çünkü ben de yapıyorum onu Camden'da.
Evet, çekilmez mi? Geçen gün. <laughs>
Böyle bot evler tabii hoş oluyor fotoğraf çekimi için ama bir nevi içeride insan yaşıyor yani.
Evet, evet, evet. Evet.
Hani orası onun evi, sen orada poz veriyorsun falan.
Evet. Evet, evet.
Var mı öyle şeyler, gıcık olduğun olaylar?
Var var. Geçen gün bir model çekimi yapıldı teknemin üstünde. Geldiler, izin aldılar. Ben de zaten hani yönetmen olduğum için aa dedim, ben de yönetmenim.
He.
Tabii ki yapın, dilediğiniz gibi dedim.
Canım mekan parası istedin mi?
Yok, istemedim ya.
Ya. <chuckles>
<laughs> Doğru diyorsun ya. <laughs>
Herhalde. Parayı versin tamam, kullansın yani terasımı.
<laughs> Şanslı mısındır şimdi? Yer bulabileceğiz mi?
Geldik mi?
Az kaldı. Yani buradan sonra yer isteyebilirsin artık. Dileyebilirsin.
Bence ben şanslı olduğumu düşünüyorum ama tabii bu konuda hani sadece benim şanslı olmam yeterli olmuyor. Bence öncelikli olarak senin şanslı olman lazım.
Bakalım. Göreceğiz. Aa, yoksa orası boş mu be?
Şurası kalkabiliyorsun.
Evet. Şimdi full konsantrasyon ve şurası sanırım bulduk.
Bulduk mu?
Yanaşıyoruz bak. Neydi o İstanbul şey vapuru gibi.
Güzel park yeri bulduk mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslıyız ya. Çünkü burası...
Ben şanslıyım.
<laughs> Şimdi şans.
<laughs>
<laughs> Demin ama diyordum benim şansım olmayabilir.
Kendime var, kendime var.
Şimdi güzel yer bulunca.
Peki botta yaşayan komşularım var mı?
Çok.
Komşuculuk yapıyor musunuz?
Komşuculuk yapıyoruz, yapmaz mıyız ya? Evet.
Okey midir yani? Buraya park ettik yani. Yeni yerin 14 günlük yeni yerin burası mı?
Ve o kadar güzel yer ki ben buraya daha önce gelip kalmıştım.
Hı.
Tam Homerton ana bu şey yolunun üstü.
Evet, şimdi park ettik. Gayet güzel bir park yeri bulduk. Ve de teknenin üzerine çıktık. Buradan devam ediyoruz.
Hı hı.
Ve de en önemli soruyu şu anda soracağım arkadaşlar. Herkesin kesinlikle en merak ettiği şeylerden bir tanesi. Bu tekne kaç para?
Neymiş? <laughs> Kaç para?
<laughs>
Tabii ki değişiyor.
Evet.
Tekneyi merkezden mi aldınız, Londra'dan mı aldınız, dışarıdan mı aldığınıza göre gibi birçok fiyat değişiyor ama 22.000 pound'a aldım.
Hı. 22.000 pound aldın. Sen nereden buldun peki hani bu tekneyi?
İşte burada yine Facebook Marketplace gibi, Gumtree, Apollo Dock gibi siteler var.
Hı.
Özellikle bot için Apollo Dock sitesi çok önemli.
Tamam. Onun da o zaman altına linkini bırakırız.
Oradan buldum. Aynen.
Eğer ki böyle bir düşüncesi olan varsa oradan fiyatlara bakabilir. Peki bu 22.000'in içerisinde ne dahildi? Yani hani
<laughs> Sadece neredeyse şöyle söyleyeyim.
15 metrelik çelik gövdeli, tamamen çelik gövdeli bir bot. İçinde sadece işte yatak vardı, mutfak vardı ve işte su sistemi falan vardı, gaz sistemi vardı ve bu kadar.
Hı hı.
Geri kalan işte buzdolabım, duşum, sıcak suyum, ondan sonra fırını yeni taktım işte, o bile yoktu.
Fırın falan var içeride o. A! Ha, okay.
Yani bunların hiçbiri yoktu. Yani boş bir tekne aldım diyebilirim aslında.
Zaten buzdolabı hâlâ yok aslında.
Evet, hala yok buzdolabı.
Hâlâ yok ki hani satın alma yerine, işte, bunları günlük kiralama ya da atıyorum, işte, ilk geldiklerinde mesela, hani, İngiltere'ye yerleşenler haftalık ya da aylık kiralama gibi seçenekler mevcut mu?
Tabii var. Çok fazla Airbnb'de kiralık bot bulabilirler.
Ha, direkt Airbnb'den bulabilirler yani.
Tabii, aynen öyle.
Okay.
Günlük kiraları da işte 50 pound'la 100-150 pound arasında değişiyor. O teknenin büyüklüğü, konumu gibi.
Hı hı.
Yani aslında bir gecelik bir tatili ortalama 100 pound'a bir çift aile şey yapabilir Londra'da bir teknede.
Hıı. Okay. Peki sen, memnun musun yani? Hani, sence, botta çünkü senin, hani, botu alma, düşüncen şey kaynaklıydı, işte, ben odaya ya da eve kira parası vermek istemiyorum, bot alırım daha iyi, diye bir düşüncen vardı.
Hı hı. Hı hı.
Sence bunu şey yaptı mı yani düşünceni, oldu mu yani?
Oldu. <chuckles> Özellikle aynen oldu.
Oldu diyorsun yani. <laughs>
Zor da oldu, kolay da oldu.
Evet.
Bugünkü gibi kolay günlerden biri bugün mesela.
I hı.
Özellikle korona döneminde burada mesela çok arkadaşım kiralarını ödese bile yani ödemek zorunda kaldı ve Türkiye'de kaldı, o dönem gelemedi gibi gibi.
Hı hı.
Ve benim dolayısıyla aylık masrafım, sabit masrafım 100-150 pound olduğu için o bir yıl bile beni çok kurtardı mesela.
Hıı.
Onun için bile değerdi yani o ilk yıl çektiğim, <chuckles> ilk 6 ay çektiğim zorluklar.
Tekne hayatının sabit aylık masrafları ise İngiltere'de eve ödenen Council Tax yani emlak vergisi gibi 80 pound olan River Tax ve de teknenin sigortası olan 20 pound var. Gaz ve kışın yakacak olan odun kömürle birlikte maksimum masraf ise 200 pound'ı geçmiyor.
Ha, bu arada bir şey sorayım. Hani botta yaşayan başka Türk var mı? Hani tanıdığın, bildiğin var mı?
A, var var. Tabii. Yani 5-6 kişiyi de bot sahibi yaptım bu arada.
Ha. He, sen kendin, hani, şey yaptın ama mesela.
Yani evet. Ben ya bana danıştılar.
Okay.
Hani yaptım dediğim sonuçta zaten böyle bir istekleri vardı. Ben de bütün detayları anlattım ve cesaret aldılar ve bu işe girişebildiler.
Hı hı. O zaman, İngiltere'ye gelip, hani, botta yaşamak isteyenler de, işte, Poyraz'a danışabilirler diyoruz o zaman, değil mi?
Çok detayı var çünkü. <chuckles> Tabii ki tamam diyelim.
O zaman.
<chuckles>
Valla ben bir günlük de olsa bot hayatını gerçekten çok sevdim. Bilemiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Her perşembe Türkiye saatiyle saat 8'de videolarımı yayınlıyorum. Kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni sosyal medyadan da takip etmek isteyenler sosyal medya adresimi buraya yazıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada videonun başında söylemiştim zaten bugün hava 28 derece diye. Galiba bu teknenin tepesinde de bayağı bir yandım. <laughs> Akşama eve gidince belli olacak. Acaba kırmızı oldum mu? Bence kıpkırmızı oldum ya.
Yeah, you can. Yes.
Yeah, I thought I'll take here. Kadının biberlerini kırdım. <laughs>